Herkese merhaba. Bugün sizlerle YouTube tarihinin en çok görüntülenen birkaç videosunu göstereceğim sizlere. Bunların yarısını biliyoruzdur. Hatta dinlemişizdir bile. Çünkü nasıl desem şarkı bunlar. İnsanlar şarkı dinlemeyi sever. Evet, ilk sırada Despacito. Bunu dört yıla kadar otellere gittiyseniz büyük ihtimalle bu şarkıyı çalmışlardır. Ya da hepimiz dinlemişizdir. Birazcık dinleyelim.
Ercüment Çözer Tedavi Merkezi'ne
Hemen de reklam.
hoş geldin.
Selim Hacıoğlu yalan.
Bana yalan söylediysen
Şarkının büyük bir kitlesi vardır. Bu şarkıyı herkes biliyordur büyük ihtimalle. Sıradakini dokuz yıl içerisinde yaşayan herkes bilir. Bu şarkı o kadar popüler ki herkes buna video yapmıştır kesin. Gangnam Style. Bu şarkıyı ben çok severdim. Bu şarkıyı umarım herkes biliyordur. Üçüncü şarkıya geçmeden önce bunu demek isterim ki bunun kitlesi çocuklar içindir. Küçük çocuklar. Ve şu ana kadarki en çok görüntülenen video. Şarkı olmasına rağmen. Baby Shark. Şimdi açmayacağım çünkü kitlesi çocuklar için. Ama bunu açabilirim. Kitlesi çocuklar için olan bir şarkıdır bu. İşte. Her neyse, dördüncü videoya geçelim. Evet, sıradaki şarkıyı bazı kişiler bilmiyor olabilir. Bu normal. Çünkü ben bilmiyorum. Maroon five, Sugar.
Baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get one little. 'Cause I really don't care where you
Şarkı bayağı güzel. Ben beğendim. Sonuncu şarkı. Bu şarkıyı bazı kişiler biliyordur. Ben biliyordum ama hiç dinlememiştim. Mark Ronson, Uptown Funk. Şarkı bayağı güzel bir şarkı. Umarım hepimiz biliyoruzdur.
Hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you.
Bu şarkıya girmeyenler vardır ama önceden duyan kesin vardır.
Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on.
Bayağı güzel. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.